Herkese X P medeniyetinden merhaba. Ben Mad X P Noob'u Arda. Sayın X P Pro'su. Sizi selamlıyorum.
Bugünkü kitabını çıkarmaya hazır mısın?
Evet, hazırım efendim.
İyi bakalım, düş önüme, çabuk.
Tabii efendim ama öncelikle kapımı kapatmama izin verin. Burası X P medeniyeti. Sadece X P'ler önemlidir.
Ne yapıyorsun lan Arda? Yine iyisin.
Senin gibi X P Pro'su olmaya çalışıyorum be abi.
Neyse, konuşmayı kes, kuralları biliyorsun.
Her gün bir büyü çıkarmamız gerekir. Kitapları alırız ve büyü çıkartırız. Ve X P Pro'larıyla X P noob'larının konuşması kesinlikle yasaktır. Her gün birer büyü basmamız gerekir. Bu büyüler de şansımızadır. Merhaba arkadaşlar. Şu an videoya bir ara veriyoruz. Çayınızı, kahvenizi, bir şey alacaksanız alın. Neyse, benim asıl gelme amacım like atıp abone olmayı unutmayın ve videonun bazı yerlerinde bir şifre var. O şifreyi bulan herkese kalp atacağıma söz veriyorum. Aha, envanterime bir şeyler geldi. Bu ne lan? Bug oldu herhalde. Neyse. Evet. Aa, lapisim yok. Efendim çok özür diliyorum, lapisim yok. Lapis kazmaya gidebilir miyim?
Çabuk ol, hızlı ol.
Özür dilerim efendim, özür dilerim. Hemen kazıp geliyorum. Lapis almayı unutmuşum ya. İki ceza yemedim. Burası arkadaşlar bizim maden alanımız. Burada genellikle madenler olur ve biz bunları kazarız. Burada elmas, zümrüt, altın gibi eşyaların değeri yoktur. Burada tek değerli şey lapistir. Ve bu lapisleri günde sadece bir kere kazabiliriz. Genellikle bunları büyü yapmak için kullanırız. Ama söylentilere göre bunların setleri de varmış. Burada da bizim şeylerimiz var. Tek güneş olduğu yer ama yapay. Yine yazık ki. Burada gün ışığı alan hiçbir yer yok. Burada günde sadece bir kitap çıkarırız. Ve bu kitabı keyfimize göre seçeriz. Aklı olanlar biri seçer. Ama ben genellikle ikiye alıyorum. Ama bugün bir alacağım.
Çok X P'si olanlar üçü seçer. Maden proları gibi. Maden proları da her gün buradan birer tane alır. Her gün bir tane e, büyü çıkarttıktan sonra odama dönmek zorundayım. Bu benim posta kutum. Bu posta kutusu e, genellikle e, bir şey olduğunda içinde kırmızı yanar. Neyse, bugünlük bu kadardı. Ben yatıyorum birazcık. Eh, şu büyük şeylerimi, kazmalarımı şuraya koyayım da. Heh, kazmamı alayım. Bu kazmadan sadece bir tane var. O da bende. Demiştim, elmas, zümrüt gibi madenlerin burada değeri yoktur. Ama ben elması aldım ve sadece yılda bir kere büyü masasında bir eşyamıza büyü basabiliriz. Ben de bu kazmaya bastım. Bu kazma benim en değerli servetim. Zaten tek bir servetim var. Yarın X P Pro'su oluyorum. Çünkü her bir kişi eğer on iki adet kitabı varsa X P Pro'su olabilir. Yarın benim son günüm. İnşallah biter. Neyse, artık ben yatıyorum. İyi geceler. Işıklar da sönmüyor herhalde ya. Kaç yıldır yaşıyorum, normalde ışıklar sönerdi. Neyse, ben bugün biraz erken yatıyorum. Yarın görüşmek üzere. Evet, yine bu lanet yerde yeni bir gün. Ama bugün bir farklılık var. X P Pro'su oluyorum. Yes. Evet, şuradan kitabımızı alalım. Bir lapis daha kazacağım bugün. Ee, maden proları gelmeden hemen büyümü kasayım. Hemen uyarı almayayım. Evet, bugün maden prosu oluyorum. Ye ye ye. Burada sadece lapisin önemi var ve günde sadece bir kere kazabiliyoruz. Hemen şurayı kapatalım. Burası da çiftlik. Bu çiftlikte koyunlar falan filan var. Buraya genelde gelenler X P kazanmak için gelir. Ama sayılı sayıda X P, X P kazanabilir. Ben buraya çok uğramam. Genellikle maden prolarının verdiği işleri yaparak X P kazanırım. Evet, maden prolarım. Maden proları bana iş verir. Yani elmas kaz, zümrüt kaz falan filan diye. Burada maden proları da var. Ama onlar çok ayrı bir medeniyet olduğu için onlarla konuşmamız, hatta temas bile etmemiz yasak. Aramızda kalsın, ben bunu kaçak yollardan yapıyorum.
Hey, sen ne yapıyorsun burada?
Sayın X P Pro'su. Kitabımı çıkardım ve yerime dönüyorum.
Biz söylemediğim sürece kitap çıkaramayacaksın. Çıkaramayacağını bilmiyor musun sen?
Bahşedin efendim, bilmiyordum.
Biliyordum veya bilmiyordum. Bunun bir cezası olacak. Hemen üç tane kitap çıkar. Çabuk.
Ama efendim, ben bunu bilmiyordum.
Bak, konuşmaya devam ettiğin için bir gün boyunca çiftlikte de ilgileneceksin. Çok konuşma.
Özür dilerim efendim, bağışlayın. Hemen kitaplarımı alıp basacağım. Kodumun piçi ya. Sana ne ya? Ey ne güzel erken gelmişim, uğraştırmamışım seni. Ne bana atar yapıyorsun ki? Niye, ne anlamı var ki bunun? Allah Allah ya. Neyse alayım da şu kitabı. Anlamaz. Bağışlayın beni efendim. Hemen büyüleri çıkarıyorum. Şuradan son seviye çıkarayım da. Şimdi son seviye çıkarmadın diye atar ya. Yapmasın. Zaten üç X P'ymiş. Evet tamam. Bir tane daha. Bir tane daha. Aha. E, şu dur, lapisim kalmadı. Dur lapis kazayım da geleyim. Bunu da söylememe gerek yok. Gitmiş zaten. X P medeniyetinde eğer bir ceza aldıysanız bu cezadan sonra maden proları hiçbir şey demeden gider. Ve gittikten sonra sizin ceza yapmadığınızı kameralardan izlenir. E cezadaki şeyleri nasıl veriyorlar dersen de üstümüzde bir çip var. Bu çipten e, bize doğru aktarıyorlar yani. E, bizim envanterimizdeki şeyleri kendileri alabiliyor. Şunu da alayım da. Ana yeri kızdım, tamam. Geri oldu. Neyse. Şuraya bırakayım da alır maden prosu. Evet. Şimdi burayla ilgilenmem gerekiyor. Ya sokayım böyle işe. Hayır. Niye bana zorbalık çıkarıyorsun ki? Zorbalık çıkarıyorsun. Benim ben iyice Türkçe katili oldum ya. Neyse. Şuraları kazayım. Şuraları bir düzleştireyim. Neyse önden önce bir yemek vereyim. Aha bu domuzlarındı değil mi lan? Dur domuzlara yemini vereyim. Gelin lan domuzcuklar. Seni besledim, seni besledim. Çiftleşin bakayım. Yeni bir yavru istiyorum ben. Şöyle kapattık. Ee, bir tane şuradan. İnekler. Gelin lan. Buğday. Alın siz de çiftleşin. Evet. Atlar. Siz çiftleşmiyorsunuz değil mi lan? Gelin neyse elma vereyim size yine de. Oh. Kış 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 kış. Oh. Kış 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 kış. Oh. Kış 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 kış. Oh. Tamam yeter bu kadar. Evet. Yeter bu kadar size. Tavukçuklar ne yapıyorsunuz? Tavukları pişirmişim. Kaçmayın lan, sizi pişirmedim. Tavukları pişirmişim. Hacıyla çarşıya gönder. Kaçma lan puşt. Şunları atayım bakayım çıkacak mı? Çıkmadı. Püh sizin yapacağınız işi. Şuraları şöyle bir düzleştirelim. Evet tamamdır.
Evet. Şimdi şuralara biraz. Neyse, su olmadığı için zamanla kurur artık. Neyse biraz daha şey yapayım. Tamam. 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 Burası da gitti. Ha, ben zıpladım diye şey yapayım. Neyse, suyu yok zaten. Gittikçe gittikçe düzelir bunlar. Evet, daha yapacak bir şeyim kalmadı. Besledim mi lan sizi? Beslem Besledim mi lan sizi? Neyse bir daha besleyeyim. Alın lan. Koyunları beslemedim ben değil mi? Ha, doğru lan. Açmış. Evet, herkes çiftleş. Tavuklar hariç tavuklar. Yemiyor. Tavuğu yem almamışım yanıma ya. Neyse, bugünkü işim bitti inşallah. Yaptım yani. Neyse, şimdi maden prosu olacağız hazır. Şuradan zümrüt falan alayım da. Belki yukarıda zümrüt diye geçiyordur. Evet. Şimdi bunu da almamış. Neyse. Şöyle sandığıma bırakayım da sandığımdan alırlar. Bu arada şey. Aa, kutum boş. Normalde her gün biri bana mektup yazardı. Kim olduğunu bilmiyorum ama mektup arkadaşı olduk. <laughs> Evet. Şuradan eşyalarımı koyayım. Dem bu buğdaylar, bu şeyler. Bir de çapayı bıraktık. Bunlar benim değil çünkü. Şimdi büyülerim tam on iki tane. Yani yarın maden prosuyum. Her gün her gün öyle diyorum. İnşallah yarın da bir şey olmaz. Evet, yeni bir gün. Ve bugün maden X P prosu oluyorum. Evet, evet, evet. on, dokuz, sekiz, on bir. Yes, tamam. İnşallah benim sevdiğim abi vardır da bana bir şeyler yapar. Ay, başka birisi lan bu. İlk defa görüyorum bunu. Efendim, ben e, şeylerimi tamamladım. Kitaplarımı tamamladım. Artık ben de bir ma X P Pro'su olmak istiyorum.
Evet evet daha yeni geldim bakalım. Tamam, bu tamam, o tamam. Ha, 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 tamam. Hı, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Tamam ya, yeter bu kadar. Evet, başarıyla maden prof olmaya hak kazandım.
Bismillahirrahmanirrahim. Hemen giriyorum ve... Ah, ah, ne oluyor?
Yazık oldu çocuğa, neyse. Ben görevimi yerine getireyim.